Herkese merhabalar. Ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugün dermokozmetik ürünlerin üstünü okumayı konuşacağız. Neler yazmalı, neler yazmamalı, doğal yazması iyi midir, S L S'siz veya silikonsuz ürün <laughs> iyi midir? Bu tabirlerin bir anlamı var mı veya gerçekliği var mı? Onları konuşacağız. Şimdi birincisi doğaldan bahsetmek istiyorum. Gerçekten bu beni en çok rahatsız eden doğal. Şimdi doğal nedir bir defa? Yani su doğal tamam ama H iki O diye yazdığımızda kimyasal aslında. Yani aslında doğadaki her şeyde bir kimyasal. Buna kemofobi diye daha önce bahsetmiştim. Kimyasal fobisi. Yani bazı şeyler doğadan elde ediliyor ama doğadaki her şey de zaten bir kimyasal. Ama doğal olan zararlı olabiliyor, tütün gibi. Ama kimyasal yapılan bir ürün, silikonlar, dimetikon zararlı olmayabiliyor. Yani aslında doğalla kimyasalı böyle arasına bir çizgi çekip ayıramıyoruz. Çünkü dediğim gibi su da bir kimyasal aslında. H iki O değil mi formülü gibi. Şimdi o yüzden doğal yazması. Şimdi bir ürünün şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Üzerinde yazan şeyler regülasyonlara bağlı. İnternasyonel ve bizde de Sağlık Bakanlığı'nın. Mesela bu ne yazmış üstüne? Non-komedojenik, komedon oluşturmaz yazmış. Bunun yazabilmesi için bu krem bir araştırmaya gidiyor bir yerden ve bu ibarenin e, hak kazanıyor söyleyeyim. İçindeki araştırılıyor veya dermatolojik olarak test edilmiştir. Bu da aynı şekilde. Fragrance free, parfüm içermez. Tabii ki sadece parfüm hassasiyeti olanlar için öneririm. Herkesin fragrance free bakmasına gerek yok. Onu da söyleyeyim. Yine orada da septizm yaratmayayım. <laughs> Kendi istemediğim şeyi kendim yaratmayayım. O zaman da yine gidiyor parfüm var mı diye bakılıyor. Mesela CeraVe'nin bu kremi parfüm içermez yazısını buraya yazabilmesi için. Ama doğalda böyle bir şey yok. Şimdi doğal ne? Isırgan otu mu koydun içine? Bir kremin içinde ısırgan otunun olduğunu düşünsenize yani kıpkırmızı oluruz. Yani ne doğal? Mesela hani şöyle bir şey tamam ben. Mesela propolis antibakteriyel. Biliyorsunuz artık aknede serumları kullanılmaya başlandı. Yeni yeni araştırmalar var. Propolis, hani doğal propolisten elde edilen özüt yazmış arkasına. Tamam yani bunu tamam veya sika kremler işte Centella bitkisinden üretiliyor. Tamam yani bir bitkiden ürettiğinden bahsediyorsan veya doğal bir üründen içinde bir etken madde olduğundan buna tamam ama doğal üstünde en büyük. Yani doğal değil aslında bizim bakacağımız ibare şu. Benim cilt tipim nasıl? Hassas mı? Benim bir herhangi bir hassasiyetim var mı parfüme? Benim akneye meyilim var mı? Ona göre ürün bakmak. Akneye meyilim var, fondöten seçeceğim. Mesela Vichy'nin Dermablend fondöteni var. Ne yazmış buraya? Oily Acne Prone Skin. Buna bakacağım. Ne yazmış bu tarafa? Komedon oluşturmaz, komedojenik değil, dermatolojik olarak test edilmiştir. Ben bunlara bakacağım aslında. Benim cildim hassas, her şeye duyarlı, nemlendirici arıyorum. Sensitive Skin Prone. Bunlara bakacağım. Tabii ki her krem herkese iyi gelmeyebilir. Bunlar yazsa bile iyi gelmeyebilir. Ama dermokozmetik firmaların sizi doğal yazarak İşte böyle S L S'siz gibi bu şeylerle kandırıp bir satış stratejisi oluşturması iyi bir şey değil. Yani bu oyuna, bu bir oyun aslında. Yani doğal, sadece doğal maddelerden üretilmiştir. İçine okuyorum, sadece doğal maddelerden üretilmiştir. Burada yine var, alkol denat var. E, o da doğal alkol. Yani tabii olabilir alkol denat, olamaz diye söylemiyorum koruyucu madde olarak. E hani doğaldı, e, zaten dediğim gibi doğal ne ki yani doğadaki birçok şey kimyasal. E, işte yine bakıyorsunuz benzer şeyler var içinde. O yüzden bir kez dermokozmetik ürünümüzün kapağını okumayı çok iyi öğreniyoruz. Peki S L S'siz şampuan, S L S'siz yüz yıkama jeli bakalım. S L S nedir? S L S sodyum lauril sülfat, yani bir sülfattır. Sülfatlar çok iyi deterjanlardır. Şimdiye kadar hiçbir çalışmada kanserojenik çıkmamışlardır arkadaşlar. Lütfen onu atın kafanızdan. İşte kanser hastası S L S'siz şampuan bakmalı. Neye göre? Hangi araştırmaya göre? Hangi PubMed'den bana araştırmasını göndersinler. Öyle bir şey yok. S L S çok iyi deterjanlardır bunlar. Tabii ki içindeki S L S düzeyi arttıkça iritasyon yapma, yani çok iyi de deterjan nasıl daha cildinizi temizlerken daha yorar, onun gibi daha iritandır. Ama zaten yüz yıkama jellerindeki, şampuanlardaki S L S'ler düşüktür. Ama sizin sülfatlara karşı ayrı bir hassasiyetiniz varsa tabii ki S L S'siz şampuan bakılabilir. O ayrı bir yere koyuyorum. Sülfatlarla ilgili bir de göze zarar verir diye bir şey var. Ee, şöyle sülfatların gösterilmiş ki eğer gözünde herhangi bir tahriş, iritasyon, çizik olan kişilerde iyileşmeyi geciktiriyor. Ama zaten biz gözlerimizi öyle bir durum olduğunda veya genelde de sülfatla, direkt sülfatla zaten yıkamıyoruz. Ve şampuanla da çok gözümüzü yıkamıyoruz yani. Ve zaten göz doktorları da bu durumlarda işte blefarit ve göz hastalıklarında sülfatsız şampuanlar öneriyorlar. Bebe şampuanları veya çok düşük sülfat içeren şampuanlar öneriyorlar. Ya, o yüzden bu da çok korkacak, gözlerimiz için normal duşta korkacağımız veya yüz yıkarken korkacağımız bir durum değil. Peki diğer problem silikon. Silikon olsun mu olmasın mı, olsun mu olmasın. Silikonların da aynı şekilde kanser yaptığına dair hiçbir bulgu yoktur. Zaten en bilinen silikon nemlendirici içindeki dimetikondur. Dimetikon nemlendirmeye yarar. Suyu seven bir yumuşatıcıdır dimetikon aslında. Dimetikon akne yapar mı? Değil mi? Soru bu. Aslında birçok akne ilacının içinde bile dimetikon vardır. Taşıyıcı olarak yumuşatmak için, o akne ilaçların iritasyonunu azaltmak için. O yüzden bakalım Efaklar Doğu'da var mıymış bilmiyorum ama dimetikon varmış. Yani Efaklar Doğu biliyorsunuz akneli hastalar için olabilir. Dimetikon çok iyi bir ara taşıyıcıdır. Çok güzel yumuşattığı için mesela salisilik asit gibi ürünleri, retinoidleri beraberinde kullanılır ve içinde aramanıza gerek yok silikon olmasın, dimetikon olmasın diye. Çünkü bilinen herhangi bir zararı yok ve oldukça da az alerjiktir dimetikon, silikonlar. Bu nedenle dimetikon'u da yani silikonu da listemizden eliyoruz. <laughs> <laughs> Kozmetiklerin içinde olabilir. Aramıyoruz kapağında silikonsuz mu, S L S'siz mi diye. Peki silikonun şampuanlarda kullanılması ile ilgili. P E G dediğimiz, hep, hepiniz görürsünüz şampuanların içinde. Suda çözünür silikonların herhangi bir zararı yok. O da yine saçı yumuşatmak için kullanılıyor. Sadece suda çözülmeyen silikonlar var. Saçta artıkları kalabiliyor ve bu artıklar daha birikerek saçta kırılganlaşmaya neden olabiliyor. Bence silikonsuz şampuan bakın diyenlerin söylediği bu silikonlar. Suda çözünmeyen silikonlar. Ama pek yani normal rutinde şampuanlarda sıkça olan zaten suda çözünen silikondur. Yani böyle bir market yaratılmaya çalışılıyor ama biz bilinçli tüketici olalım. Neye bakacağımızı bilelim. Hangi şey doğru, cilt tipimizi tanımaya çalışın. Özellikle sabah yıkadıktan sonra hızlı mı yağlanıyor, aknelenmeye meyilli mi, hassas mı, kızarıyor mu ne sürseniz bunlara göre ürün bakın. Hassassa işte sensitive skin, böyle şeylere itimat edin. Üstündeki sensitive skin mi, non-komedojenik mi, akne meyilli ciltler için mi, oily skin yazıyor mu gibi gibi bu tarz doğal, nesi doğal? Yani ne doğal, ne demek doğal? Bunları çok önemli. Bir de organik var değil mi? Or- Siz de evde organik ve doğal <laughs> kreminizi normal dermokozmetik ürünlerin içindeki bir kremle içindekileri karşılaştırın bu testi yapmak istiyorsanız <laughs> evde. Ve çok benzer ürünleri göreceksiniz siz de. E ne yapılabilir? Yani gerçekten hiç kullanmak istemiyorsanız ki merak etmeyin, cildimiz sindirim organı değildir. Hani bu şey var. İşte yutamadığınızda cildinize sürmeyin. Öyle bir şey yok tabii ki. Cildimiz bir sindirim organı değil. Ve bunların içindeki düşük yüzdeler ağızdan alınan veya işte bu farelerde yapılan deriden enjekte edilen şekilde bize bir zarar vermiyor. Eğer hani güneş kremlerinden bahsediyorum. Güneş kremlerini biliyorsunuz on bin katı farelere yutturulmuş ve uteruslarında büyüme saptanmış. Bu yüzden oradan çıkıyorlar güneş kremleri zararlı mı diye. Yani biz yutmuyoruz bunları. Veya işte on bin katını zaten hiç yutmuyoruz. Yutamayız da zaten. O kremin on bin katını. O yüzden eğer yine de kullanılmak istiyorsa soğuk sıkım, kuşburnu yağı falan onlar kullanılabilir. Ama nemlendiricinin de birçoğunun içinde zaten bu yağlardan da var. Zaten bu yağlarla oluşturuluyor. Hatta çok fazla yağ, esansiyel yağlar özellikle çok daha alerjik normal dermokozmetik ürünlere göre. Çok daha kolay alerji yapılabiliyor. Mesela tea tree oil, çay ağacı yağının direkt sürülmesi önerilmiyor. Mutlaka karıştırılması öneriliyor gibi. Bir kısmında mesela esansiyel yağ içermez yazar kremlerin. Mesela o da regülasyona tabi bir ifadedir. Bunlara da bakabilirsiniz. Evet, sanırım benden bu kadar. Dermokozmetik kapağı okumayı biraz daha öğrendik. Herkese izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Beğendiyseniz tabii. Yorumlarınızı bekliyorum. İlk gün mutlaka hepsini cevaplandırmaya çalışıyorum. Herkese iyi günler dilerim.